Nimblehand.
Merhabalar, ben Ev Okulu Derneği'nden psikolog ev rehberi Esra Yılmaz. Bugün sizlerle Nimblehand oyununu inceleyeceğiz. Bu oyun üç yaştan itibaren bütün çocukların rahatlıkla oynayabileceği bir oyun. El-göz koordinasyonu ve dikkati geliştiren bir oyun. Bu beceri alanlarının yanında grup olarak oynanabilen bir oyun olduğu için sosyal etkileşimde destekleyecek bir oyun. Oyun iki ila dört oyuncu arasında oynanabilir. Şimdi oyunu daha yakından inceleyelim. Oyunumuz bir pusuladan ve yirmi dört tane farklı resimden, illüstratif resimden oluşan bu şekilde yuvarlak pullardan oluşmaktadır. Yine çocukların ince motor becerisi için bunları çocukların kendilerini çıkarmasına izin vermek gerekir. Biz de pullarımızı hazırlayalım. Ardından nasıl oynanacağına geçeceğiz. Oyunun pulları dört farklı renk üzerine aslında ayrıştırılmış durumda. Sarı, kırmızı, yeşil ve mavi. Bu renkleri saymamız önemli çünkü oyunu şu şekilde oynayacağız. Şimdi pusulamızı çevireceğiz ve ardından gelen mesela hamburger geldi, sarı yazımla geldi. Arka fonu sarı olan hamburgeri seçmem gerekiyor. Burada farklı renkte, dört farklı renkte hamburgerimiz daha var zaten. Ama bizim sarıyı bulmamız gerekiyor. Mavi hamburger. Hızlı bir şekilde ona elini koyan kazanmış olur. Buradaki amacımız hızlı bir şekilde, dikkatli şekilde burada dört farklı renk üzerine aynı şekillerin işlendiğini algılamak. Orada bizden isteneni bulup hızlı bir şekilde aksiyon alarak onu seçmek. Ve böylece bu pulu alırım. En çok pulu toplayan oyuncu da oyunu kazanmış olur. Nimblehand oyunu bu şekildeydi. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.